Too many thoughts on my mind, I can't sleep at night, so I just keep writing. I don't need no help, I don't need opinions, so don't waste my time then.
يبجي.
دمعك ما جابوا مكتوبك في الصوم عذاب يا عين.
All of the things I do.
Nasip de varsa. Bu kadar.
Dynamike arkana bak. Ne var lan? Arkana bak arkana.
Selamun aleyküm.
Bir bak, bakışlarım nimet nimet. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Yerimde saydım da kalbim karıştırır aklım. Tenimde
Kaç yalayacağım? Ne kadar yalayacağım?
Şeydi kumlu abi dur.
Buyurun. Sen mi yalatacaksın?
Görüyorsunuz arkadaşlar, lazerliğe yalatıyoruz.
Tamam, yeter o kadar.
Oradan bekliyor Netflixçiler. Ulaşın bana Netflix.
Faruk abi nerede ya? Yine kaytardım işte.
Vallahi bilmiyorum ki.
Dur bekle bekle. Beyler hepiniz de benden İskender.
Benimki 1,5, 1,5 benimki.
Faruk abi Abi ben onu
benimki 1,5 ya. Sen benim İskender'i söyleme, ben buraya parfüm gazıyla yakarım lan sizi.
Benzinle niye yakmıyorsun abi?
Benzin pahalı. Müsait bir yerde inebilir miyim?
Şoför bey rica etsem sağda bir yerlerde inebilir miyim? Çok değerli minibüs sürücüsü. Trafiği riske atmayacak en uygun olan yerde beni indirebilir misiniz?
Kaptan bizi sağda tükür. Puh, kaptan ineceğim, kaptan beni Mithat ne yapıyorsun gerizekalı?
Senin duruşunu yapmaya çalıştım abi.
Öyle mi yapılır Mithat?
Nasıl abi?
Ben sana böyle mi gösterdim? Çok amatörsün, izle. Bir daha göstermem.
Görüyor musun bak?
Müthiş.
Adeta bir ahtapot gibi.
Ay çok özür dilerim, yanlışlıkla oldu. Topu oraya atmak istememiştim, özür dilerim. Topun rüzgarda bu kadar savrulacağını ve sana çarpacağını düşünemedim. Bir dahakine daha dikkatli olacağıma söz veriyorum. Umarım bir şeyin yoktur. Aa kardeşim top topu çekti ya, şuraya bak ya. Çekim gücü ya. Baz istasyonunda böyle bir çekim gücü yok kardeşim. Senin marka ne? Adidas mı yoksa plastik milyoncu topu mu ya? Hazreti Adem'den gelenler artı bir yazsın, artı bir. Buraya Allah yazsam kaç kişi beğenir? Ha, kaç kişi beğenir? Güzel kardeşim, biz de Müslümanız elhamdülillah. Ama bu yaptığın prim hoş ve etik değil. Aha ateist, küfür edin, sülalesine sövün. Cehennemde odun olacaksın.
Bir makyaj yapıyorsa ona de ki senin estetik ameliyatı olman lazım. Haydi.
Need your love,
I need your time.
When everything's wrong,
you make it right.
I feel so high, I come alive. I need to be free with you tonight.
Yok bundan sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu paket.
Allah'ım neydi günah?
I'm a motherfucker gentleman.
Hiçbir zaman yüksekte görmedik kendimizi. Sadece gereksiz insanlar için düşürmedik seviyemizi.
Özür dilerim. Bilmiyordum geldiğini. Al bismillah. Görmedim, kusura bakma. Al.
Bugün eski sevgilimi markette gördüm. Hıyar aldığımı görünce yanıma geldi. Aynı sen dedi. Şimdilik cevap vermedim. Ama elbet bir gün evde kaşar bitecek.
İngilizce konuşuyoruz ya gerçekten. Hayır abi saçmalama ya, biz çok daha kötü konuşuyoruz. Bu ses yoksa...
Yes I dozor.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm bu pakette.
Cappuccino.
Hani melekler görünmezdi?
Nita ben gerçekten Ayı mıyım?
Şimdi ananı laciverde boyadım.
Kırılır. Huawei düşer, camı kırılır. Samsung düşer, telefon patlar. iPhone düşer, sahibi ölür.
Bayramınız mübarek olsun.
Pislik yapacağım.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Nope.
Merve Bella Bella, sanki Bella Bella.
İddiaya girerim, şu an daha videonun açıklamasını okumadım. <laughs> Şu an okudun. Ama o kadar hızlı okudun ki yanlış yazdığımı bile fark etmedim. <laughs> Yanlış yazmamıştım. Seni iki kere yakaladım. Sanırım bir şeyi hak ediyorum. Takip eder misin?
Bak bu galiba zararsız, tamam mı? <gasps> Bu galiba zararsız. Kardeşim zararsızsın değil mi? Az da zararsız.
Sen daha gönlümde yaşayan özgür bir deniz kızıysan.
Yağmur ve rüzgarların nedeni yok.
Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyondur. Gidere gider. Gidere gider.
Let the darkness take control.